Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü düşmesi görülen bir sözcük kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar ünlü düşmesi olacak ama türetilirken dediği için sözcüğün alacağı ek yapım eki olacak. Yani sözcüğün anlamını ne yapacak? Değiştirecek. Böyle bir şey arıyoruz. Bakalım. Çocukların gönlünü almak için onları kahvaltıya davet etmeyi planlıyordu. Bir burada ünlü düşmesi var, bir de şurada ünlü düşmesi var. Birinciyi çözelim. Arkadaşlar gönül isim kökü, gönlü onların gönlü yani çocukların gönlü. Buradaki ü de ismin i hali yani belirtme hali. Burası isim kökü, burası onların gönlü yani iyelik eki yani ne eki? Çekim eki. Şimdi ek alırken ü düştü ancak aldığı ek çekim eki olduğu için biz bunu alamayız. Çünkü burada çekim eki var, bize yapım eki lazım ve o esnada ünlü düşecek. Kahvaltıya bakalım. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü yani daha doğrusu sözcüğümüz kahve ve altı sözcüklerinin birleşmesiyle oluşuyor. Yani kahvaltı sözcüğüne dönüşüyor. Şimdi buradaki e düştü ancak burası da birleşik sözcük oluştururken ünlüsünü kaybetti. Dolayısıyla bunu da ne yapmayacağız? Almayacağız. Gençlerle nasıl konuşması gerektiğini iyi biliyordu tecrübeli antrenör. Arkadaşlar ne artı asıl yine birleşik sözcük, iki sözcük gördüğünüz gibi nasıl oldu? Buradaki e düştü ama yine birleşik sözcük oluştururken yani yapım eki alırken değil, bunu da geçtim. Tüm çalışanların aklını. Arkadaşlar bakınız. Akıl isim kökü, aklı onların aklı yani çalışanların aklı, bu da ismin iyi hali. Şimdi akıl isim kökü, burası ne eki? Onların aklı yani iyelik eki yani çekim eki. Şimdi ı düşer ama yine aldığı ek yapım eki değil çekim eki. O yüzden bunu da almıyoruz. Tatili fırsat bilen çocuklar mahalledeki parkta gün boyu usanmadan oynuyorlardı diyor. Sözcüğümüzün kökü oyun. Oyun bir isim. Oyundan oynamak olunca yani şöyle fiile dönüşünce oynamak. Buradaki u ne oldu? Düştü. Bakın arkadaşlar oyun isim kökü, oynamak isimden fiil yapım eki. Gördüğünüz gibi yapım eki yani türetilirken ne oldu? Ünlüsünü kaybetti. Bizim cevabımız tabii ki D seçeneği oldu. Diğerine bakalım. Cumartesi günleri arkadaşlarıyla balığa çıkmak onun tek sportif faaliyetiydi. Arkadaşlar yine aynı şekilde birleşik sözcük. Cuma artı ertesi. İki sözcük yan yana geldi. Cumartesi oldu. Birleşik sözcük oluşurken buradaki E düştü. Ünlü düşmesi var ama yapım eki yok. Dolayısıyla bunu da almayacağız. Zaten cevabımıza D seçeneği demiştik.